Arkadaşlar.
Evet.
Şafak hocamızla beraber.
Merhaba.
Merhabalar. yirmi sekiz numaradan başladık, gidiyoruz.
Evet. Sayın öğrencimiz, döneceğimiz yeri biliyoruz değil mi? Tamamdır.
Dilşah Hanım, müsaade var mı YouTube kanalımda yayınlanmaya?
Var.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Kontrollü.
Geçiyor.
Normalde yol bizim ama işte Türkiye usulü bekliyoruz. Biraz daha burnunu çıkarabilirsin. Evet, hadi bakalım.
Dilşah Hanım, son tarafa dikkat eder misin?
Hep karşıda gözümüz. Hiç yakına bakmıyoruz. Evet. Virajlar biraz yavaş. Heh. Savrulmadan devam. Yine çok gaz vermeden. Güzel. Şimdi U, U Park'a gidiyoruz. Hadi bakalım. Aşağıki U bizim.
İkinci U yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
U ve L'yi. Üsküdar bölgesi için birinci U ve L parkımız mevcuttur.
Güzel. Yolu görene kadar. Şimdi tekrardan sinyalimizi yakalım. Yavaşlayalım. Bekleyelim. Sınav, sınav arabaları mı var?
Evet, sınav araçları var arkadaşlar.
İki tanesi sınav. Neyse dur, sınav arabası gelmezse bekleriz. Sen iki dakika dondur istersen. Bir tur tam tur dönelim. İçeride minik minik sağlı sollu oynayabiliriz. Devam edelim. İki dumanın arasından freni okşayarak sakin sakin gidiyoruz. Toparladık. Evet. Önün düz olana kadar geldim.
Evet, U park yapıyoruz arkadaşlar.
Burada duracağız. Şimdi buradan ne yapacağız? Ne tarafa kıracağız?
Sola.
Evet, tam kilitleyelim.
Evet. Şuradaki çizgiye dokunmayacak şekilde gidiyoruz. Sınav dubalarımız zaten orijinal. Tamam, çok. Şimdi ne yapacağız? Şey, sevgili öğrencimiz, evet.
Dar alanda dönme parkurudur arkadaşlar burası.
Vitesini tam
U parkur.
Evet, tamam gel. Şimdi aynayı ortadaki dubaya kadar yaklaştıralım. Gerindeki dubaya kadar, evet. Evet, buradan da toplamaya başlıyoruz.
Şimdi ben yine tam turda yapıyorum.
Evet, doğru.
Ee, aldım.
Şimdi devam ediyoruz. Önümüzü düzleyene kadar gideceğiz. Araba sola doğru gitmeye başlayınca elinden yavaş yavaş direksiyonu boşla. O kendi kendine atsın şöyle. Ha ki rahat rahat düzleyelim. Biraz daha şöyle. Şöyle biraz, biraz sağlı. Ha. Evet. Şimdi burada duruyoruz. Şu kadın, şurası, şu ilk duba var. Bayanın önündeki ilk dubada aynı dubaya hizalarına kadar gidebilirse. Aynı duba hizalandığında duracağız. Tamamdır. Sinyali yakıp bekliyoruz. Unutma, burada buraya bırakacağım.
Başlayalım.
Tamam.
Ben şimdi susacağım.
Ben biraz daha öne gitmeye mi gerek var mı?
Yok, şeyin ayarını iyiyse girebilirsin.
Tam tam sağa yapıyorum.
Tamam, gir. Evet.
Giriyorum.
Hadi bakalım, giriyoruz. Hiç daha oynamadan gel. Güzel.
Hocam burada bir şey daha unuttu arkadaşımız.
Yok, sinyalimizi verdi.
Sinyali, bir daha sağ sinyal yani kalıyor.
Verdi. Şimdi verecek daha geri geri gelirken
Hı.
Şunu ayarlayayım.
verecek. Evet. Heh, şimdi R'yi alırken evet, aynen öyle. Tamam. Hayır.
Sağ
Evet. Ne tarafa park edeceksin, o tarafa. Mantık o yönde gidiyor. Evet. Hadi gelelim. Doğru. Tamamdır. Hazırsanız devam edelim. Bitti parkımız değil mi? Evet. Hadi bakalım.
Güzel.
Evet.
Bir tık daha.
Evet, şimdi dönebiliriz. Müsait olduğunda dön.
Şey direksiyon çok zorlamaya başladı.
Bu o bazen pek U, U'dan U'ya girince bazen bu ısınıyor.
Evet.
Evet, ben orada muhakkak kol gücünüzü geliştirin.
Dönüyorum.
Evet. Güzel. Geçiyoruz. Şu çizgide şurada durup öğretim hocaları alacağız. Evet, hocalar tamamen bindi. Tekrardan kalkıyoruz.
Sola sinyali verdim.
Müsait olunca çıkacaksınız.
Evet. Şimdi önümüzde yirmi beş metre geri var. Oraya gidiyoruz. Evet. Kendimize boş bir çaprazdan yer bulacağız. Evet, gidiyoruz.
Sınav araçları da mevcut ama
Buraya girmiyoruz. Burada kamyon çalışıyor. Aşağıya ineceğiz. Kendimize uygun bir yer bulacağız. Ben bakalım şuradan giren yoksa. Evet, buradan girebilirsiniz. Gir.
burayı boşluktan giriyoruz.
Hı hı.
Z'nin topu.
Çaprazın için, çaprazın bittiği noktada duracaksın. Evet. Tamamdır. Evet, yirmi beş metre geri düz geliyoruz. Sağdaki beyaz çizgiye dokunmadan.
Biraz aynen ben hafif şöyle.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Çizgiye yakın, çizgiye temas etmeden yirmi beş metre düz geri istiyoruz.
Hafif gaz vereceğim.
Evet, arkadaki diğer giriş çizgisini de bitiriyoruz. Aferin. Güzel, çıkalım.
Çıkış sinyalimizi verdik, çıkıyoruz.
Evet, çıkış sinyalini verdi. Şimdi bizim acil çıkmamız lazım buradan.
Yol kontrolü ediyor.
Kırmızı arabanın arkasından sen yavaş yavaş burnunu sok.
Ay, bakayım mı?
Gir. Çünkü öndeki araba geri geri gelecek, o da yavaşlasın. Evet.
İstersen kısadan yine dönelim hocam.
Tamamdır.
İlk göbekten dönüşümüzü yapalım.
Normal dönüş noktamız alt noktadır arkadaşlar ama burada e, sınav alanı kalabalık olduğu için, yoğunluk fazla olduğu vakit buradan da dönebiliyoruz, bilginiz olsun.
Bazen de buradan dönebiliyoruz. Evet, komisyonun talimatına uyarak. Kavşak kontrolü yaparak biraz da bir de yavaş geleceğiz. Evet, döndürelim arabanın önünü sola. Tamam, şimdi sağ gözünüzün ucuyla kontrol edin. Gerekirse durun. Evet, çıkabilirsin. Süper. Sol şeritten devam. Ani frene kadar dümdüz gidiyoruz. Şu anda önümüzde hiç başka bir şey yok.
Maşallah iyi gidiyorsun Büşra Hanım.
Dümdüz gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Heyecan heyecan dedim ama sen heyecanı falan yendin.
Ama o iyi oldu onu çünkü çift hocayla şu anda
Ama sınav provası oluyor ha.
Evet.
Tam iyi.
resmen, resmen sınav provası yapıyoruz. Bir de ben susuyorum zaten. <laughs> Sınav provasında. Evet.
Bir son parkurumuz paralel parka gidiyoruz.
Burada mı ben aynı şekilde?
Devam ediyoruz. Biz söyleyeceğiz. Devam edelim. Parkur Ümraniye'ye biz Üsküdar'a geçeceğiz. Devam edelim. Şu biraz, biraz sonra geçeceğim. Arızalı araç var. İki gündür orada duruyor çünkü. Hadi şu arabayı geçtikten sonra müsait olduğunuzda sağa geçelim. Ben söyleyince ani freni yapacaksınız. Devam edelim. Yapalım.
Süper.
Kalkalım. Güzel.
Sol sinyalimizi verdik ve hareket ettik.
Kasisten sonra ikinci duruşumuzu yumuşacık yapacağız. Güzel. Sağ sinyalimizi yaptık. İstediğiniz yerde yumuşacık durabilirsiniz. Tekrar kalkalım. Şimdi buralar biraz kalabalık. Müsaitseniz sola geçin. İlerideki dubalara gidelim. Tabii dolu.
Parkı yaptı çıktı. Ablamız.
Bir saniye.
Çıkıyorum ya.
Çık.
Onların gelmesi.
Onlar yavaş gidiyorlar. Gözümüz uzakta. Evet. Parkımız buydu. Evet.
Teşekkür ederim Dilşah Hanım.
Teşekkür
Bitti mi?
Hı hı.
ederim hocam.